Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere alışılmışın dışında harika bir kek tarifim var. Üstelik yoğurt ve süt kullanmıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. dört tane yumurtayı karıştırma kabına aldım. Ben dört tane yumurta kullandım. Hem kalıp büyük hem de yumurtalar çok küçük olduğu için dört tane kullandım. Eğer büyük yumurta kullanacaksanız lütfen üç tane kullanmanızı öneriyorum. Bir su bardağından e, biraz fazla toz şeker ekledim. Malzeme listesini açıklama bölümünü ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şeker ve yumurtayı bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırptım gördüğünüz gibi. Lütfen yumurtalarınızın oda ısısında olmasını özen gösterin. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekledim ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. üç yemek kaşığı dolu dolu kakao kullanıyorum. Mutlaka kakaoyu eleyin. Aksi halde bu topaklar içerisine kaçtığında güzel bir görüntü olmayacaktır. Evet, şöyle kakaoyu iyice eledikten sonra tekrar tel çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Şöyle iyice çırptım. Gördüğünüz gibi gayet güzel koyu bir renkte kekimiz oldu. Ve daha sonra üzerine unu ilave ediyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Dolu dolu iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. Mutlaka unu eleyerek kullanalım. Un elendikçe havalandığı için daha güzel kabarır ve daha güzel yumuş yumuş pamuk gibi kekler elde edersiniz. Öyle güzel bir kek oluyor ki yapıp denediğinizde sizler de göreceksiniz. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum ve tekrar elemeye devam ediyorum. Yine aynı tel çırpıcıyla şöyle çırpacağım. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim mikserde bir sorun olduğu için kullanamadım. Tel çırpıcıyla biraz zorlasa da gayet güzel oldu. Şöyle kulağıma ay çok koyu oldu, içerisine yoğurt ve süt eklemedi dediğinizi duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar, yoğurt, süt kullanmayacağız. Maden suyuyla yapacağız bu kekimizi. Hem daha güzel kabaracak hem daha güzel yumuşacık olacak. Mutlaka sizler de deneyin. Şöyle bakın, iyice çırptım.
Çok güzel bir kıvamda. Artık üzerine maden suyu ekliyorum. E, sade maden suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Bir şişe maden suyun hepsini eklemiyorum arkadaşlar. Bir su bardağı kadarını ekliyorum. E, dilerseniz tabii ki hepsini de ekleyebilirsiniz ama un miktarını ona göre ayarlamanızı öneriyorum. Evet, sonradan eklediğim için daha güzel kabarıyor. Kakao verdikten sonra da ekleyebilirsiniz. Şöyle iyice artık maden suyunu yedireceğim kekin içerisinde. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Bakar mısınız kıvamının güzelliğine? O kadar güzel oldu ki şöyle sizlere yakından göstereyim. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Kesinlikle duru ya da çok koyu olmayacak. Bu kıvamı yakaladığınızda bütün keklerinizde inanın çok beğeneceksiniz. Şöyle e, damla çikolata yoktu. Normal çubuk çikolatayı bıçakla biraz e, doğradım ve içerisine çok az un ekleyerek karıştırdım. Daha sonra kek kalıbının tabanına koydum çikolatayı. Kek kalıbını tereyağı ile her yerini iyice yağladım. Mutlaka yağlamanızı öneriyorum. Aksi halde kek, kek kalıptan çıkmayabilir. Şöyle kek harcımı kalıba alıyorum. Şöyle birkaç kere yere vurduktan sonra yüz elli derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Ben ağır ağır pişmesi için yüz elli derecede pişiriyorum arkadaşlar. Eğer fırınınız çok yavaş pişiriyorsa mutlaka yüz yetmiş derecenin üzerine çıkmayın. Evet, kek kalıptan çıktı. Gördüğünüz gibi kolaylıkla, rahatlıkla çıktı. İnanılmaz güzel kabardı. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Mutlaka kekiniz soğuması gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde pudra şekeri eriyecektir. Hem kek dinlendikçe daha da lezzetli olacaktır. Şöyle iyice pudra şekerini eledim. Dilerseniz çikolata sosu da ilave edebilirsiniz üzerine. Şöyle bir dilim keserek bir de iç dokusunu görelim. Gerçekten içini çeke çeke muhteşem bir şekilde kekimiz pişti. Şimdi sizleri yakından da göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Gerçekten sünger gibi çok güzel oldu. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Şöyle sesini duyabiliyorsunuz. Sodanın vermiş olduğu bir yumuşaklık var arkadaşlar. Şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Ve bir de çatalla iç dokusunu görelim. Aklınıza hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Maden sodasıyla kek olur mu, güzel olur mu diye hiç tereddüt etmeyin. Gördüğünüz gibi yoğurt ya da sütle yapmışçasına çok güzel ve lezzetli oldu. Evet, içi nasıl göz göz pamuk gibi olduğu apaçık ortada. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Bir de elimle bölerek göstermek istiyorum. Şöyle içini nasıl güzel piştiğini bu şekilde görebilirsiniz. Eğer kekleriniz içi pişmiyor, kabarmıyorsa, çiğ kalıp sönüyorsa mutlaka benim tariflerimi deneyin. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.